Tamam, olur olur olur. Yavaş yavaş olur o. Ha. Evet. Evet. Şu şu içeride içeride. Evet. Ulan gir içeri, gir içeride. İçeride. Bekleyelim, bekleyelim biraz, biraz bekleyelim arkadaşlar. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Şu, bak, daha da girdi, çıktı, hop, çıktı, hop, çıktı. Bakın biraz hafif uyumak sıkıntı yüzde yakala. Çık, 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 çık. Evet, kalk, kalk, çık. Hadi bakalım, gel. Evet, gel bakalım. Evet, bravo. Evet, bravo, harikasınız. Süper. Süper. Evet, yeterli. Güzel. Dinlen, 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 dinlen. Beyler yavaş yavaş arkadakilere müsaade edin. Bravo. Evet, müthiş. Evet, müthiş. Evet. Bravo. Acele etme oğlum.
Koronavirüse yakalanmışsınız. Ne zaman yakalandınız? Neler yaşadınız? Nasıl yakalandınız?
Tabii ben yakalandım. Bayağı bir süre oldu. Fakat şöyle yakalandım. Ya, yurt dışı seyahatim vardı. Eski milli takım, veteran takımıyla bir turnuvaya gittik Almanya. Onun dönüşünde e, evde yatarken bir anda ateşim çıktı. E, hatta iki gün evde çabaladım. Hani bu geçer mi geçmez mi ama ateş düşecek gibi değildi. Sonra hastaneye gittik. Tabii hemen kaldırdılar odaya. İşte tedavi, iğneler, işte ilaçlar. Fakat orada da korona yoktu.
Hmm.
Zatürre diye dediler. Fakat o iş atlattıktan sonra en son hanım dedi ki bana, sen kesin korona olmuşsundur. Yok dedim ya, hani olsa çıkacak. Fakat işte bir kandan aldılar. Bakalım dedim, antikor mantikor.
Hı hı.
Evet, atlatmışız. Ağır atlatmışız. Hatta bir ara şuurum bile kaybolmuştu.
Hmm.
Ondan sonra ama çok şükür şimdiki şu an antikorum hala çok sağlam.
Peki neler fiziksel olarak yaşadınız ya da psikolojik olarak da aynı zamanda?
Ya diyorum en son şuurumu kaybettim mi hanımı hatırlamadım yani. O kadar ağır oldu yani. <laughs> Düşün yani, insan hanımı hatırladığımız zaman, hatırlamadığı zaman <laughs> bayağı ağır geçmesi lazım. O yüzden e, ama ateşim çok yüksekti yani kırk nokta sekize falan gelmişti. O, benim ama öksürük yok. Bende daha çok ateş çıktı yani.
Peki hocam insanlara ne dersiniz? Hazır aşılamalar da başladı.
Ben şimdi tabii tabii sıra bize de gelecek mutlaka da şu an tabii bizden daha önemli insanlar da var. Daha yaş grubuna göre hareket ediyor. Fakat şuna dikkat etmek lazım. Tabii şu an azalma gibi bir <clears throat> Görün, görünüyordu ama her zaman her an yine o tehlike yüksel, yüksel, <clears throat> yükselme şansı da var. Ona dikkat etmemiz lazım. Mesela sporcu camiasında zaten biz çok dikkat etmeye başladık. Çünkü birçok futbolcu atlattı. Tabii ki biraz antikor üretmiş olabilir ama ilerleyen zamanda yine şu an olmadı da ilerleyen zamanda yine bu korona biraz yükselebilir diye düşünüyorum. Yani özellikle yasakların değiştiği zaman, açıldığı zaman biraz işte daha dikkat etmemiz lazım. Yani uyduğumuz kurallara bundan sonra da devam etmemiz lazım.
Neler yap ne?
Zaten şu an bizim hayatımız artık böyle devam edecek. Yani kimse demiyor ki yani korona bitiyor. O yüzden bir iki sene içinde bizim hayatımız bu şekilde maskeyle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Yani bir yere gittiği zaman toplu halde gitmemek gibi. Onlar artık zaten vücut, insanlar otomatiğe çevirmesi lazım. İnşallah böyle yaparlar.
Peki hocam, tribünleri özledik mi bu dönem?
Zaten en kötü olay o yani. O tribüne, futbola, tribüne çözüm bulmamız lazım. Yani şu yani hakikaten o koltukları hakikaten yani yüzde kapasitesini de düşük tutarsın. Mesela yüzde yirmi beş, yüzde otuz yaparsan da o koltuk sıralamasına uymak lazım. Yani uyulmadığı takdirde yine yasaklanır. Bence bir an önce seyirciye dönmemiz lazım. Çünkü futbol, Türk futbolu zaten iyi gidişatı yoktu ama seyircisiz futbol olmaz.
Teşekkür.